Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir vlogla da sizlerleyim arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte arkadaşlar E T S iki bir yirmi dört sürüm, sürümü e, nasıl hemen kolayca indirilir onları tartışacağız arkadaşlar. Şimdi e, Google'ımıza giriyoruz. Buradan arkadaşlar, durun bir Google'a girelim. Ee, buradan E T S iki, tabi E T S iki bir nokta biri indirin kolay bir şekilde. Daha sonra bir nokta yirmi dört indir yazın. E T S iki bir nokta yirmi dört indir yazdıktan sonra arkadaşlar tam buradaki linke, ay buradaki link diyorum ya. Buraya tıklayarak e, torrentten indiriyorsunuz. İndirdiğin şeyi e, ya durun, hatta belgelerde gösteriyor, ben orayı bir size göstereyim. E, şöyle indirilenlerde, pardon, indirilenlerde gösteriyor. Biraz aşağı inelim, buluruz. Nerede lan bu? Heh, dur şurada bir şey. Yukarılarda bir şey. Heh, tamam. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bakın sağ tıklayalım. Bakın bir yirmi dört iki bir. Bunu yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Zaten indirdiğinizde indirilenlerde bulabilirsiniz. İndirilenlere giriyorsunuz. Buradan yönetici sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır deyip e, sürümünüz bir yirmi dört olmuştur. Yüklenmesine gerek yoktur. Kendiniz artık oynayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben indirmedim çünkü ben de indirili. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ee, bay bay.